Şimdi diyelim ki şu kenarın uzunluğu x olsun. Bu kenarın uzunluğu da x olur. Çekilen telin uzunluğunu hemen düşünüyorum. Diyorum ki eğer duvarın uzunluğu x ise iki sıra tel çekilecekse buraya iki x tel çekilecek, buraya da iki x tel çekilecek. dört x telimizi kullandık. iki yüz metreden dört x'i kullandık. Geriye kalanı da nereye kullanmamız lazım? Buraya. Buraya da iki sıra tel çektiğimiz zaman böyle oluyor. Bu durumda kenar uzunluğu bunun yarısı kadar, yani yüz eksi x kadar olacak. Bizden istediği mesele ne? Alan. Alan için ne yapacağız? İki kenarın çarpımını alacağız. yüz eksi x. İkisini çarptık. yüz x eksi iki x kare. Şimdi burada maksimum minimum değerler olduğu için yine ne yapacağız? Parabolün tepe noktasına bakacağız. Tepe noktası eksi yüz bölü eksi dörtten ne geldi? yirmi beş. Bu tabi bizim asla değerimiz değil. Bu tepe noktasının R'si. Bize sorduğu şey K değeri. Götürüp yerine yazıyoruz. yüz çarpı yirmi beş eksi iki çarpı yirmi beşin karesi. Bu işlemi yaptığımız zaman sonuç kaç gelecek? bin iki yüz elli cevabımız Edirne olacak.